Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte seçtiğimiz rastgele sayılar bizim çizeceğimiz yılbaşı resmini belirliyor. Şimdi rastgele sayı seçiciden 1'den 18'e kadar bir sayı seçeceğiz. Önce Gülbin'in sırası. Gülbin için şimdi bir sayı seçeceğiz. Hazır mısın Gülbin?
Evet, bekliyoruz. Hazırız.
Tamam.
Bakalım ne çıkacak.
Seçiyorum.
1'den 18'e kadar.
Seçtim. 3.
3. 3.
Aklında tut. Şimdi bir de benimkini seçeceğiz.
Tamam.
Şimdi benimkini seçiyorum. Seçtim. 8. Gülbin 2, 3, benimki 8. Şimdi bakalım hangi resim çıkmış bakalım. Evet, resimlerimiz bunlar. Şimdi Gülbin'e çıkan bu tatlış bir tatlış kar küresi.
Kardan adam.
Böyle.
İşte kardan adam.
Benimki de şöyle kırmızı bir kazak. Şimdi bu sayıları silelim. Bakalım daha net görelim.
8.
Evet, bu şekilde.
Bir dakika.
Evet, resimlerimiz bu şekilde. Şimdi resimlerimizi büyütüp hadi çizime başlayalım.
Tamam.
En fazla bu kadar büyüyor. O yüzden bu kadar büyütebildik. Olduğu kadar. Şimdi hadi çizimimize başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bizim bu bitti. Önce kim başlasın?
Sen.
Tamam, önce ben başlayayım. Göstereyim. Böyle oldu. Sizce benzemiş mi? Ay, bu şekilde. Biraz buruştu kağıt. Çok bastırarak.
Bence gayet iyi.
Değil mi? Bence gayet güzel oldu yani. Çok aşırı profesyonel değiliz tabii. Şimdi Gülbin göstersin.
Hemen göstereyim. Şöyle tam net değil bende. Sizde
Evet, şu şekilde.
bir dakika ayarlayayım ben. Şöyle zaten küçük olduğu için.
Yo, gayet güzel görünüyor aslında. Altında da 3 numara yazıyor arkadaşlar, merak edenler için.
Evet, 3 numara yazdım.
Ve bu şekilde. Şimdi ikinci sayımıza geçelim şimdi de.
Evet.
Evet, şimdi başlatıyorum.
Evet, hadi bakalım.
Bu sefer önce ben.
Sen olsun bu sefer daha uzun bende.
Önce ben olsun bu sefer. Oh, başlatıyorum. 3, 2, aynı sayılar çıkarsa baştan yapıyoruz bir daha. 3, 2, 1. 15.
15. Bana bakalım.
Benimki 15 çıktı.
Gülbin'e kaç çıkacak bakalım, bakıyoruz. Hoppa 5. 5 yapılmış mıydı?
5. Bakalım neymiş.
Yapılmadı. Ben 15, Gülbin 5. Hadi şimdi resimlerimize hangisi olduklarına bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyorum. Gülbin'e 5 şöyle tatlış mı tatlış bir cupcake geldi.
Cupcake. Sana iki tane kurabiye denk geldi.
Ben de iki tane şöyle kurabiye geldi.
Bu sefer sana kolay denk.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde. O zaman hadi şimdi bir silelim, daha net görünsün.
Bir şey diyebilir miyim?
Evet arkadaşlar, şimdi sildim. Bu şekilde görünüyor. Gülbin'inki çok tatlı. Benimki de böyle iki tane. Aslında bu dördünü yapacaktık ama çok fazla olur diye yapmadık. Bu ikisi farklı, bu ikisi farklı. Bana bu, Gülbin'e de bu. Şimdi hadi çizmeye başlayalım.
Evet, şimdi bizimkiler bitti. Bu sefer önce ben göstermişim. Şimdi önce Gülbin göstersin.
Önce ben mi?
Evet.
Tamam. Bir göstereyim.
Gülbin şuradaki kahverengi cupcake çizmişti.
Ay, kamera tabii.
Ay çok güzel olmuş. Çok tatlı olmuş.
Tabii kremasını tıpatıp aynısını yapamadım.
Hı hı.
Gelecek.
Gözünün önüne geliyormuş.
Benim böyle.
Şimdi ben gösteriyorum. Benimki de bu şekilde. Ben biraz böyle değişiklik yaptım. İşte krema falan ekledim buralara. Ay. Şuralarına krema falan ekledim. Biraz değişiklik olsun diye. Çok sade geldi. Çok kolay geldi. O yüzden biraz ekleme yaptım. Böyle oldu. Şimdi bir sonraki videoda görüşürüz. Bu bir parttı.
Part 2 yani.
Evet, her partta iki tane çizeceğiz. Yani belki daha fazla da çizebiliriz.
Toplamda 9 video.
Evet.
9 part.
9 part olacak. İlgi gösterirseniz. Ama bu arada 5 like da gelecek. 5 like gelmezse bir sonraki partta gelmeyecek. 5 like bekliyoruz. Hadi teşekkür ederiz izlediğiniz için.
5 like geldi.
Evet, görüşmek üzere. Bay bay.